Herkese selam arkadaşlar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videonun başından da anlayacağınız üzere bu video bir oyun videosu değil, bir bilgilendirme videosu olacak. Bilgilendireceğim konu da katıl butonuyla alakalı ama buraya geçmeden önce sizlere şunu söylemek istiyorum konu dışında. Şimdi biz belki 100 bin, 1 milyon, 10 milyon abonelere ulaşacağız. Ama daha buralara kadar gelmeden, bu büyümeyi gerçekleştirmeden bu küçük şu anki kitlemizle bir hatıra oluşturmak için küçük bir logo tasarladım. Bu logoyu tişörtlere basıp bir hatıra tişörtleri oluşturacağım. Bunları da çekilişle dağıtmayı planlıyorum. Hani mesela atıyorum 1 milyon, 10 milyon aboneye geldiğimiz zaman işte sizlerden bu çekilişle tişörtleri alanlardan çekebiliyorsanız bir video, çekemiyorsanız da en azından bir tane fotoğraf isteyeceğim. İleride mesela belki 5 sene sonra 10 milyon abonelere, 1 milyon abonelere geldiğimiz zaman bu videoları ve fotoğrafları kanalda yayınlamak istiyorum. Güzel bir nostalji yaşamak için. Tabii ki de daha sonrasında bu logomuz falan değişecek, güncellenecek ama çünkü bu geçici bir logo olacak. Ama siz şöyle diyebileceksiniz, işte biz Fares Oyunda'yı daha işte 1000 aboneyken takip ediyorduk. Fares Oyunda'nın logosu daha buyken biz takip ediyorduk. Bu da hatıra tişörtlerimiz falan diyebileceksiniz. Bu gerçekten benim hani hoşuma gidiyor. Belki sizin de hoşuna gider diye böyle bir plan yaptım. Şimdi konumuza geçecek olursak katıl butonuyla alakalı. Benim biraz önyargılarım vardı. Bana samimiyetsiz ve itici geldiği için bunu kanala koymadım. Aslında kanala koyma yetkisi genelde 30.000 aboneye ulaşıldığında veriliyor. Hatta çoğu kanala böyle. Ama bize bu daha öncesinden de verildi. Biz bir oyun kanalı olduğumuz için daha öncesinden de kanala koyma yetkisi verildi. Ama dediğim gibi bu bana samimiyetsiz ve itici geldiği için kanala koymadım. Fakat benim eksik ve yanlış bilgilerimden dolayı böyleydi. Daha sonrasında doğrusunu ya da doğru şekilde nasıl yansıtabileceğimle ilgili bilgileri edindikten sonra kanala koymayı planladım. Öncelikle neden samimiyetsiz ve itici geldiğini söyleyeyim. Şimdi abonelerinizle bir yere kadar geliyorsunuz. Daha sonrasında katıl butonu çıkıyor, üye oluyorlar ve onlara özel canlı yayınlar, yani onlara özel işte içerikler üretiliyor ama aboneler onları göremiyor. Bu bir ayrıcalıktan öte bir ayrımcılığa dönüştüğü için bu bir samimiyetsiz ortam kuracağını düşündüm. Fakat olay tam olarak böyle değil. Mesela biz bu ayrımcılığı yapmazsak tabii ki de küçük ayrıcalıklar olur ama bu kadar büyük ayrımcılıklar olmazsa bu samimiyetsiz ortamında oluşacağını düşünmedim. Neden böyle? Şimdi birkaç şeyden daha bahsedip videoyu kapatacağım. Çok uzatmak istemiyorum. Şimdi aboneyseniz hiçbir videoyu, hiçbir içeriği kaçırmayacaksınız. Bundan şüpheniz olmasın. Peki Katıl butonuyla insanlar sana o zaman neden üye olsun? Bir ayrımcılık yapmayacaksa niye insanlar üye olsun? Bunun en önemli sebebi tamamıyla destek olmak amacıyla. Bunu söylemeden, buna geçmeden önce bir tane kendimden örnek vermek istiyorum. Mesela Twitch platformunda canlı yayın yapan sevdiğimiz insanlar var. Sohbetini seviyoruz, yaptığı içeriği seviyoruz ya da sadece kendisini seviyoruz ve onun gelişmesini istediğimiz için ona destek oluruz. İşte 5 liradır, 10 liradır, 100 liradır, 500 liradır. Kendi bütçenize göre destek olabilirsiniz. Şimdi biz bunun karşılığında mesela "Aa Enes teşekkür ederim kardeşim, çok sağ ol" falan diyorlar. Bu bizleri mutlu ediyor. Sonuçta sevdiğimiz bir adamın ağzından ya da sevdiğimiz bir kadının ağzından ismimizin duyulması, bizlere teşekkür edilmesi bizi gerçekten de mutlu ediyor. Tabii şunu da söyleyeyim. Yani biz bu bir saniyelik teşekkür için bu desteği yapmıyoruz. Destek olmak istediğimiz için bunu yapıyoruz. Bunu niye anlattım? Şundan dolayı. Şimdi mesela katıl butonuyla benim kanalıma üye olan takipçilerime işte ben de videolarımda isimlerini geçirerek teşekkür etmek istiyorum. İsimlerini yazmak istiyorum videolarda. Hani ben nasıl mutlu oluyorsam sizlerin de mutlu olmanızı istiyorum. O yüzden de bunu yapacağım tabii ki de. Onun dışında videoların altında yorum yaparken ya da canlı yayınlarda sohbet yaparken özel emojileriniz, özel rozetleriniz olacak. İsimlerinizin yanında rozetler çıkacak. Bu tarz küçük ayrıcalıklar tabii ki de olacak. Onun dışında bir de üyeliklerde 3 aşama ya da 4 aşama yapmak istiyorum. Son aşamada bu oluşturduğumuz hatıra tişörtlerinden son aşamayla üye olan, kanalımıza üye olan takipçilerimize bu hatıra tişörtlerini vermek istiyorum. Diğer kalan üyelere ve abonelere de çekilişle dağıtmak istiyorum. Çünkü her abonemize tişört dağıtacak şu anda gücümüz yok. Bir de hani sana sadece katıl butonuyla mı destek olabilirim? Tabii ki de hayır. Yani yaptığınız yorumlar bana en büyük destekleriniz nedir? Mesela reklamları izlemeniz bana çok büyük desteklerdir. İşte reklamı atlamadan izlemeniz. Ama tabii sıkılıyorsanız tabii ki de atlayabilirsiniz. Onun dışında yapmış olduğunuz yorumlar benim için çok büyük destektir. Sonuçta mesela şurayı beğenmedik ya da burayı beğendik dediğinizde biz orada değişiklik, çıkartma, ekleme ya da sabit kalma gibi bazı prosedürleri izliyoruz. Böyle olduğu zaman içeriğimiz daha da kaliteleşiyor gitgide. Videoları beğenmeniz, beğenmemeniz de öyle tabii ki de. Bunlar benim için hep destektir. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz abone olup zilleri de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Don't you lose sight of what you want.
Metin arkalanırsak ama adam can fulledi. Gördüm kaç kişi vurdum <laughs> falan.
Yardım lazım. Tamam, duvar varsa duvarda koyarsak kazanır. Tamam. Güzel. Aynen biliyorum. Saniye yoktu ya.
Don't you lose sight of what you want. Don't you lose sight of what you want.